Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin yeni bölümünün güzel fotolar geldi. Ben de bu fotoları sizler için anında paylaşmak istiyorum. Umarım bu güzel videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Sizleri videomla baş başa bırakıyorum. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Zahmetimize değer. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın. Umarım videomu beğenirsiniz.